Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda Gökhan Bey var. Kendisini ve firmasını tanıyacağız ve son olarak bugünkü etkinliği nasıl buldunuz?
Evet, merhaba. Gökhan Faruk Duran. Elektra Web, yani Talya Bilişim Satış Müdürüyüm. Burada olmak çok güzel. Biz de 30 yıldır sektöre, otellere, acentalara, hastanelere otomasyon çözümleri üretmekteyiz. İyi bir fuar katılımcısıyız aynı zamanda. Burada da bugün firmamızın özellikle otel tarafında Elektra ürünümüzün web tabanlı ve bulut yapısını, teknolojisini, artılarını anlatmak istedik. Tabii buraya geldiğimizde sektörün önüne gelen profesyonellerini görmek, sizleri görmek çok çok mutluluk verici, güzel. Burada olmak çok güzel.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Değerli bilişim profesyonelleri, bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.